Güncel videolarımızı takip etmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Otopark alanına asfalt serimi gerçekleştirilen bölgeler. Otopark alanımıza asfalt serimini yaparken yüzeyde su kalmaması için gerekli kontrollerimizi yapıyoruz. Güncel videolarımızı takip etmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Finişer asfalt seriminden sonra silindir ile sıkıştırma işlemi gerçekleştiriyoruz.
Sahaya gelen sıcak asfaltımızı belirli bir noktaya boşalttıktan sonra bobcat ile taşıyarak finişeri besleyip serim işlemimize devam ediyoruz. Asfalt silindirinin yanaşamadığı yerler için kompaktör ile sıkıştırma işlemi gerçekleştiriyoruz. Güncel videolarımızı takip etmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz.